Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, bereketi, mağfireti ve bütün güzellikleri hepimizin üzerine olsun aziz Müslümanlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdete min lisani yefkahu kavli. Evet aziz ve muhterem Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu ve Celle Şe'nuhu bizlere gönderdiği ve yeryüzünde hak olarak ve kesinlikle şüphesiz tahrip olmayan, bozulmayan ve Allah'tan bizlere ulaşılan tek kitap, bizlere ulaştırılan tek kitap şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'i kaç haftadır onun üzerinden durmaktayım. Üzerine durmamın nedeni tabii ki de en önemli konulardan ve Kur'an'ın yüceliğini biz Müslümanlar bunu bilmemiz gerekmektedir. Nitekim Fahri Kainat, Medar-i İftihar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve kendisine gönderilen Kur'an-ı Kerim'i anlamak, Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek ve Kur'an'ı biz Müslümanların biz Müslümanların anayasası olarak ve bizler de ayetlerini ve içinde bulunan güzellikleri ve o güzellikler içinde yaşamayı ve o şekilde kendi hayatımızı ve kendi çevremizdekilere, kendi ailemize ve bütün fertlere dahi ne yapmamız lazım? Kur'an'ın faziletinden bizler onlara ulaştırıp onlara söylememiz bizim boynumuzun bir borcu olduğunu bunu bilmeliyiz. Her bir anne baba kendi evlatlarını, kendi çocuklarını ve onlara mesul olup ve nasıl ki bir anne baba kendi evladının rızkından mesul ise, yani vacip farzdır ki o anne baba o çocuğu doğurup doğurduktan sonra da onların rızkını, onların geleceği için bir düşünce içinde ise aynı zamanda kendi evladını ve kendi ciğerparelerini aynı şekilde Kur'an'la e, şereflendirip Kur'an'ı öğrenmeyle de aynı zamanda gayret ve sarf, et, e, sarf e, etmeleri gerekmektedir.
Bizler anne baba olarak bizler yıllarımızı ve kendi evlatlarımızı e, nice okullara gönderip ve o, o özel okullarda ve o özel servislerde ve onlar için yıpranıp onların dünya hayatı için ve onların okullarına nasıl ki bizler onları gönderip de o özel okullarda eğer evlatlarımız okuyorsa bizler kendi evlatlarımızı aynı şekilde Kur an kursuna, hafızlık e, kurslarına ve medreselere gönderip ve aynı şekilde bizler onlar için de kendimizi çaba ve e, güzel bir şekilde onları o, o, o güzel yerlere onları göndermeliyiz. Eğer bir anne baba kendi evladını o kadar özel okullarda okutup da ve aynı şekilde ve kendisine dini bilgileri ve güzel olan ahlaki duyguları eğer öğretmiyorsa o çocuk zaten anne babasına fayda verebilecek hiçbir şey olmaz. Çünkü o genç çocuk Allah'ı tanımadığı müddetçe, Resulullah'ı tanımadığı müddetçe, ahlakı, sevgiyi, saygıyı öğrenmediği müddetçe aziz Müslümanlar, işte o çocuk hiçbir zaman kendi anne ve babasına ve çevren, çevresindeki çevre çevresinde bulunanlara asla bir fayda vermez. Yani önemli olan okumak değildir. Okuyup hem kendi nefsi için hem de etrafındaki insanlar için de bir fayda ve bir faydalı olmayı o düşünceyle onu okuması gerekir. Bizler evlatlarımızı arz ettiğim şekilde o kadar özel okullara, o kadar özel ders tutup da kendi evlatlarımızı okutuyorsak, bizler kendi evlatlarımızı yine aynı şekilde özel olsun veyahut medrese olsun bizler hoca tutup onların Kur an'ı öğrenmesinde, Kur an'ın hafızasında, yani kendi beynine yerleştirmesinde ve o güzel ilimleri öğrenmesinde bizler yine aynı şekilde yapmamız gerekir ve aynı şekilde onların hayatına Kur an'ı şereflendirmeliyiz. İşte bizler aziz Müslümanlar ne yazık ki bugünkü zamanı deyip de kendimizi ne yapıyoruz? Kendimizi ve Kur an'ı öğrenmeyi ihmal ediyoruz. Nitekim Kur an öğrenmek tabii ki nurdur. Kur an öğrenmek tabii ki zihin açıklığı verir. Kur an öğrenmek bereket getirir. Kur an öğrenmek bütün musibetlerden ve bütün kazalardan muhafaza demektir. Kur an öğrenmek, işte Kur an'ı bilmek gerek. Kur an öğrenip Kur an'ı bilmek elbette ki en yüce şeydir.
Nitekim Kur'an'ı bilmeyenler, Kur'an'ı öğrenmeyenler ve Kur'an'la yaşamayanlar, aziz Müslümanlar kesinlikle Kur'an'ı bilmezler. İnsanoğlu birini tanımadığı müddetçe onun hakkında yorum yapmak ve ondan uzak olmak elbette ki onu bilmez. Ama onu tanıdığı zaman, onu yaşadığı zaman, hayatına koyduğu zaman o zamanki anlayacaklar ki Kur'an'ın ne kadar güzel ve Allah'ın bizlere ne kadar büyük bir nimet verip biz o nimetten uzaklaşıp ve kendimizi e, nice güzel olmayan e, nimetlere kendimizi sarf etmişiz. Halbuki bizler eğer kendi evlatlarımızı hem Kur'an'ı öğrenmesinde hem hafızlığında hem de e, Kur'an'ın ilimleriyle meşgul olması elbette ki okul da gerektirir. Elbette ki oğlum hafız olsun, oğlum Kur'an öğrensin, oğlum medresede medreseyi bilsin. Ama oğlum tabii ki doktor da olsun, öğretmen de olsun, hemşire de olsun veyahut istediği güzel bir mesleği seçsin. Ama yeter ki onu bizler kendi Rabbini, kendi Allah'ını, onu yaratan, bizleri yaratan, yani yüce yaradanımızı ve bizler onu tanımamız elbette ki boynumuzun borcudur. Nitekim Allah Celle Celaluhu bizlere hayat vermiştir. Bizlere en güzel bir şekilde bizleri bu hayatımıza koymuştur. Bizler başkasının bize yaptığı bir iyiliği ne yapıyoruz? O, o iyiliği güzel görüp ve onu unutmuyoruz. İşte Allah Celle Celaluhu, Yüce Rabbimiz bizleri o kadar ki güzel nimetlerle bu güzel vücudu, bu güzel bedeni ve bu güzel hayata bahşetmiş ki tabii ki de Allah bizlere ikinci bir hayat daha vermiştir. Dünya hayatı olduğu gibi ahiret hayatının da olduğunu, yani ölümden, yani ölüm aslında gerçek ebedi bir hayatın başlangıcı olduğunu Allah'ın bizlere bunların vermesi ve bu güzel nimetleri içinde bizleri e, güzel bir şekilde nimetlendirmesi, bizler Allah'ımızı, Rabbimizi güzel bir şekilde tanıyıp bizler Allah yolunda Kur'an'ın ve Hazreti Resulullah'ın sünneti çerçevesinde kendi hayatımızı ne yapmalıyız? İdame ettirmeliyiz. Aynı zamanda anne baba kendi evlatlarını Kur'an'ı öğrenmekle de ve Kur'an'ı yaşamakla da onlar Onların öğrendiği gibi, onlar yaşadığı gibi kendi evlatlarına da onu yaşatmalılar, yaşatmalıdırlar ki evlatları yarın okuyup bir meslek sahibi olduğu zaman kendi ana babasının ne kadar güzel bir hayat, ne kadar güzel bir gelecek hazırladığını kendi anne babasına duada bulunup ve onlara güzel bir duayla, güzel bir teşekkürle ve onlara her zaman o güzel e, gelecek için onlara her zaman hatırlayıp onları kendi dualarında eksik tutmaması. İşte aziz Müslümanlar, bizler kendi elimizle kendi evladımızı uçurumdan aşağı atıyoruz. Sonra dönüp bakıyoruz ki diyoruz ki neden evlatlarımız böyle yapıyor? Halbuki bizler kendi evlatlarımızı, bizler elimizden geleni yapacağız ki gerisini Allah'a tevekkül edeceğiz. Ama biz elimizden geleni yapmıyoruz. Onları Allah'la, Allah'ı onlara tanıtmıyoruz. Resulullah'ın ahlakını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi onlara tanıtmıyoruz ki bizim evlatlarımız bizlere karşı olan saygı ve sevgisini yitirmesin. İşte aziz Müslümanlar, nitekim Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Bizler Kur'an'ı okuyup, bizler Kur'an'ı öğrendik, Kur'an'ı ezberledik, tümüyle hafız olduk. İşte bizler Kur'an-ı Kerim'i kendi aklımızda, kendi beynimizde kesinlikle unutmamaya çalışmalıyız. Onu korumalıyız. Onu koruyup korumalıyız ki Kur'an da bizi koruyup bizi aydınlatsın aziz Müslümanlar. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Teahadu hadel Kur'ane fevellezî nefsu Muhammed biyedihi lehuve eşeddu tefellüten minel ibili fi ukuliha. Evet aziz Müslümanlar, Kur'an'ı hafızanızda korumaya özen gösteriniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere Kur'an'ı hafızanızda, beyninizde korumaya özen gösteriniz. Evet, Muhammed Muhammed'in canını kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki Kur'an'ın hafızandan çıkıp kaçması bağlı devenin ipinden çıkıp kaçmasından daha süratlidir diyor. Yani eğer bizler Kur'an'a özen göstermezsek, eğer bizler Kur'an'a önem göstermezsek, aynı şekilde nasıl ki bir devenin, bir deve nasıl ki kendi ipini koparıp kaçıp gidiyorsa süratli bir şekilde, işte eğer bizler Kur'an'a özen göstermezsek, Kur'an da bizim, bizden kaçıp gitmektedir, bizden uzaklaştırmaktadır ve bizden kaybolu vermektedir. İşte aziz Müslümanlar, Kur'an öyle bir şeydir ki insanları, hayatı ve dünya ve hayatını maddi ve manevi olarak güzelleştiren ve onları daima önlerine nur olarak bir şekilde ee, kalmaktadır. İşte Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. La evet hayrud devail Kur'an. İşte aziz Müslümanlar, şifanın en hayırlısı Kur'an'dır. Kur'an tabii ki şifadır. Kur'an nurdur. Kur'an her şeydir aziz Müslümanlar. Kur'an'ı okumak, Kur'an'ı canı gönülden kulaklarımızla dinlemek, bütün ruhumuzla, bütün benliğimizle Kur'an'ı dinlediğimiz zaman, Kur'an'ı amel ettiğimiz zaman, yani Allah'ın buyruklarını, güzel olan şeylerini alıp da kendi hayatımıza tatbik ettiğimiz zaman tabii ki Kur'an nurdur. Kur'an ruhun gıdasıdır. Kur'an ruhun meyvesidir. Kur'an işte hastalığın ve bütün hastalıkların şifasıdır. Şifa olan ve şifaların en hayırlısı olan elbette ki Kur'an'dır. Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. Yüce Rabbimizin kelamıdır. Allah Celle Celaluhu işte kendi kelamını ve kendi kelamının yüceliğini ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere o şekilde arz etmektedir. Bizler Kur'an okurken tabii ki abdestli bir şekilde, güzel bir şekilde abdestimizi alıp ve o şekilde Kur'an'ı dinlemeliyiz. Ve o şekilde Kur'an'ı okumalıyız. Tabii ki abdestsiz olmak da aynı şekilde Kur'an'ı dinlemek, Kur'an'ı ezberden okumak abdestsiz bir şekilde de tabii ki e, caizdir ve herhangi bir sakınca yoktur. Ama Kur'an'ı okuduğumuz zaman bizler ne yapmalıyız? Elle tuttuğumuz zaman Kur'an-ı Kerim'i kesinlikle ve kesinlikle abdest almayı unutmamalıyız. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyurmaktadır. La yemessel Kur'ane illa tahirun diyor.
İşte Kur'an'a sadece temiz olanlar dokunsun. Evet. La yemessel Kur'ane illa tahirun. Evet, Kur'an'a sadece ve sadece ancak ve ancak temiz olanlar e, dokunsun diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İşte temiz olanlar aziz Müslümanlar, ne güzel değil mi? İnsan güzel bir şekilde taharatını, abdestini alıp kendini tertemiz bir şekilde ve Allah'ın kelamını, Allah'ın bizlere gönderdiği mübarek Kur'an'ı okuyup ve bizlere şifa olması ve bizlerin bizim ruhumuza kabz etmesi, ruhumuzun içine girmesi, ruhumuza huzur verecek, hayatımıza huzur verecek ve yaşamımıza huzur verecektir. İşte aziz Müslümanlar, çocuklarımızı Kur'an'ın Kur'an'la buluşturalım. Onları medreselere, onları ilim öğrenmeye, onları güzel olan bir hocaya gönderip kendi evlatlarımızı bugünkü nesil, bugünkü neslin, bugünkü kız çocuklarımız olsun, erkek çocuklarımız olsun, kim olursa olsun, onlar ancak Kur'an'la ıslah olur. Onlar ancak Kur'an'la ıslah olur. Onlar ancak Kur'an'la ıslah olur. Bu toplumun bozulması, bu toplumun bu halde ve bu şekilde bozulması elbette ki Kur'an'dan uzak kalmamızdır. Bizler kendi kitabımızdan, Allah'ın bizlere gönderdiği mübarek Kur'an-ı Kerim'den uzaklaştığımız için işte o, o yüzden bugünkü nesiller onların o düştüğü çukurlara, o düştüğü sıkıntılara, o düştüğü rezalet içinde gün ve gün artan bu rezalet, işte onu temizlemek, onu, onları kendi evlatlarımızdan uzaklaştırmak, o kötü olan ve güzel olmayan yollardan onları uzaklaştırmak, onları Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye ve onları medreselere göndermeye, tabii ki de onlar ancak Kur'an'ı öğrenmeyle ve Kur'an ile ıslah olurlar aziz Müslümanlar. Bizler anne baba olarak kendimiz başta olmak üzere kendimizi, kendi evlatlarımızı ve hele hele bizim bu coğrafyamızda işte ancak ve ancak Kur'an'ı okumakla ve Kur'an'ı öğrenmekle insan oluşuverir ve ıslah olur ve güzelleşir. Sizlerden bir tavsiyem, bir tecrübe olarak sizlere arz ediyorum.
Benim siz görüp de sizlere söylemem elbette ki bizlerin bir tecrübesi olup da sizlere arz ediyoruz. Benden sizlere yine de bir tavsiye: deneyin ve o deneyinizin üzerinden durun, canı gönülden sarılın. Bakın ne güzellikler göreceksiniz. Allah Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu bizleri Kur'an'ın nuruyla, Kur'an'ın güzellikleriyle ve Kur'an-ı Kerim'le bizleri ve bizim evlatlarımızı her zaman nasip etsin. O güzellikleri her zaman bizim torunlarımıza kadar, eğer bizler yaşayıp da torunlarımızın evlatlarımıza kadar dahi ve onların o güzel hayatını Kur'an'la şereflendirsin. Allah Celle Celaluhu bizleri her zaman Kur'an'ın şefaatiyle, Kur'an'ın nuruyla nurlandırsın inşallah Teala.